Merhaba, bugün sizi eski bir medeniyetin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarmak için buradayız. Kültür, sanat, bilim ve tarihle örülü bu yolculuk için hazır olun. Çünkü bu videomuzun odak noktası Orta Amerika'nın kalbinde Maya medeniyeti. Maya medeniyeti, Meksika'nın Yucatan Yarımadası, Guatemala, Belize, El Salvador ve Honduras gibi bölgelerinde binlerce yıl önce ortaya çıktı. Dünya tarihinde bu medeniyet, karmaşık sosyal yapıları, ileri matematik bilgisi, çarpıcı sanat eserleri ve zamanın ölçümündeki benzersiz yetenekleriyle bilinir. Bu video boyunca Maya medeniyetini anlamaya çalışacağız. Onların geliştirdiği eşsiz yazı sistemini çözmeye çalışacak, zaman kavramlarına duydukları derin ilgiyi keşfedecek ve günlük yaşamlarının gizemli yönlerine bir göz atacağız. Maya takvimleri, dikili taşlar üzerinde yazıtlar, dini ritüeller ve günlük yaşamın renkli detayları. Hepsi bu videoda. Bu antik medeniyetin kalbinde neler olup bittiğini daha iyi anlamak için lütfen bizimle birlikte bu bilgi dolu serüvene katılın. Hazırsanız başlayalım. Maya medeniyetin gizemli dünyasına hoş geldiniz. Maya medeniyeti Meksika, Guatemala, Belize, Honduras ve El Salvador gibi bölgelerde M.Ö. 2000'li yıllardan M.Ö. sonra 1500'lere kadar uzanan bir tarihi kapsar. Bu medeniyet özellikle klasik dönem sırasında zirveye ulaştı. Maya uygarlığı kendine özgü bir dil, yazı sistemi, astronomi bilgisi, mimari tarzı ve sanat anlayışı geliştirmiş bir topluluktur. Maya uygarlığının merkezi ormanlık bölgelerde yoğunlaşmış olup bu alanlar bugün bile Maya kalıntıları ve antik şehirleriyle ünlüdür. Tikal, Palenque ve Karakol gibi büyük şehirler Maya medeniyetinin zengin kültürel ve tarihi mirasını taşır. Bu medeniyet karmaşık bir sosyal yapıya, etkileyici mimariye ve ileri düzeyde bir matematik ve astronomi bilgisine sahipti. Ayrıca güçlü ticaret ağları ile çevre topluluklarla etkileşimde bulunarak zengin bir ekonomiye sahip oldu. Maya uygarlığının önemli bir özelliği kendi yazı sistemini geliştirmiş olmasıdır. Bu yazı sistemi glif adı verilen sembollerden oluşur ve birçok bilgi kaynağını günümüze kadar taşır. Maya takvimleri, Tzolk'in yani güneş takvimi ve Haab, tarım takvimleri gibi karmaşık zaman ölçü sistemleri de Maya kültürünün bir parçasıdır. Ancak Maya medeniyeti klasik dönemdeki parlaklığını kaybetmiş ve milattan sonra 900'lere doğru çeşitli nedenlerle çökmüştür. Bu çöküşün nedenleri arasında iklim değişiklikleri, aşırı nüfus, savaşlar ve doğal kaynakların aşırı kullanımı gibi faktörler yer almaktadır. Maya medeniyeti çöküşünden sonra da uzun bir süre varlığını sürdürmüş ancak klasik dönemdeki zirvesini tekrar elde edememiştir. Maya medeniyeti bir dizi etkileyici şehir ve yerleşim yeri inşa etmiştir. Bu şehirler hem mimari açıdan hem de kültürel açıdan önemli özelliklere sahiptir. Guatemala'da bulunan Tikal en büyük Maya şehirlerinden biridir. Tikal etkileyici piramitleri, tapınakları ve sarayları ile ünlüdür. Ana plazası ve astronomik gözlemevleri Maya kültürünün bilimsel ve dini yönlerini yansıtır. Meksika'da yer alan Palenque özellikle klasik dönemde önemli bir kültürel ve politik merkezdi. Palenque zarif steller, tapınaklar ve saraylarla süslüdür. Kral Pakal'ın mezarının bulunduğu piramit tapınağı Maya sanatının mükemmelliğini sergiler.
Belize'deki Karakol, büyük bir Maya şehri olup klasik dönemde Tikal ile rekabet etmiştir. Karakol, astronomik gözlemevleri, kuleleri ve geniş ana meydanı ile dikkat çeker. Maya medeniyetinin askeri gücünü temsil eden birçok savunma yapısı içerir. Honduras'taki Kopan, özellikle karmaşık stel ve yazıtlarıyla bilinir. Bu bölge, Maya yazı sisteminin çözülmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Kopan, sanatsal detayları ve özel yapılarıyla öne çıkar. Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bulunan Chichen Itza, Maya Toltek kültürünün birleşimini temsil eder. El Castillo ve Cenote Sagrado gibi önemli yapıları içerir. Chichen Itza, özellikle ekinokslarda ortaya çıkan güneş ışığının olağanüstü olaylarıyla ünlüdür. Maya medeniyeti, zamanı ölçme ve kaydetme konusundaki benzersiz yetenekleriyle bilinir. Maya takvim sisteminin bir parçası olan Tzolk'in, 260 günlük döngüsüyle dikkat çeker. Bu takvim, 20 farklı güneş işareti ve 13 sayısal değeri birleştirir. Hem dini ritüeller hem de günlük yaşamın yönlendirilmesinde önemli rol oynar. Haab, Maya güneş takvimini temsil eder ve 365 günlük bir döngüdür. 18 aydan oluşur, her biri 20 gün ve bir kötü şans sayı olan Wayeb'i içerir. Haab takvimi tarım, ticaret ve günlük yaşamın düzenlenmesinde kullanılır. Longos takvimi uzun vadeli zaman ölçümlerini içerir ve 5.125.036 yıllık büyük bir döngüyü ifade eder. Bu döngü, Maya takvimlerinin çeşitli kombinasyonlarını içerir ve bir tür büyük dönüşü temsil eder. Longos takvimi, Maya medeniyetinin uzun vadeli zaman kavrayışını ifade eder. Maya zaman ölçümü farklı birimler olan Tun, Katun ve Baktun gibi periyotları içerir. 13 Baktun'un sonunda büyük bir döngü tamamlanır ve bir Baktun yaklaşık 394 yıla denk gelir. 2012'de Maya kehaneti olarak anılan olay 13. Baktun'un sona erdiği tarihi ifade eder. Maya takvimleri astronomik olaylarla sıkı bir şekilde ilişkilidir. Gözlemevleri ve piramitler, güneş ve yıldızların hareketlerini gözlemlemek için inşa edilmiştir. Ekinoks ve solstis gibi astronomik olaylar, Maya takvimleri ve ritüelleri üzerinde önemli etkilere sahiptir. Maya medeniyeti zengin sanat eserleri ve derin kültürüyle tanınır. Maya medeniyeti dikili taşlar üzerine kazılmış yazıtlar ve figüratif sanat eserleriyle süslüdür. Bu steller, tarihi olayları, kraliyet soyunu, ritüelleri ve tanrıları anlatan yazıtlar içerir. Steller genellikle önemli yerlerde, meydanlarda veya tapınaklarda yer alır. Maya yazı sistemi, glif adı verilen sembollerden oluşur. Bu yazı sistemini çözmek uzun bir süreçti. Ancak Maya yazıtları arkeologlar için büyük bir bilgi kaynağıdır. Yazı sistemi, tarihi, mitolojiyi ve ritüelleri kaydetmek için kullanılmıştır. Maya seramik sanatı günlük yaşamın yanı sıra dini ritüeller ve seremoniler için kullanılmıştır. Çeşitli renklerde glazeler ve detaylı desenlerle süslenmiş çömlekler Maya seramik sanatının örnekleridir.
Bu seramikler genellikle figüratif tasarımları içerir ve Maya mitolojisinin unsurlarını yansıtabilir. Maya mimarisi, piramitler, tapınaklar ve saraylar gibi etkileyici yapıları içerir. Tapınaklar, dini ritüeller ve törenler için kullanılmıştır. Tikal, Palenque ve Copan gibi büyük şehirlerdeki tapınaklar mimari ustalıklarıyla bilinir. Maya medeniyeti el sanatları ve takılarda da yaratıcıdır. Taş, kemik ve değerli taşlar gibi malzemelerle yapılmış takılar günlük yaşamda ve dini törenlerde kullanılmıştır. El sanatları figüratif tasarımları içerebilir ve genellikle ince işçilikle dikkat çeker. Maya halkının giyimleri, sosyal statüyü ve meslekleri belirlemede önemli bir rol oynamıştır. El işçiliği ve renkli kumaşlar Maya kostümünün önemli ögeleridir. Takılar ve dövmeler kişinin aidiyetini ve statüsünü göstermede kullanılmıştır. Maya sanatı, medeniyetin derinliğini ve karmaşıklığını yansıtarak günümüze zengin bir kültürel miras bırakmıştır. Maya medeniyeti karmaşık bir ekonomiye sahip olup ticaret ve tarım gibi faaliyetlerde ön plana çıkmıştır. Maya medeniyeti kara ve su yollarını kullanarak geniş ticaret ağları oluşturmuştur. Özellikle kıyı bölgelerindeki limanlar ticaretin canlı olduğu yerlerdi. Değerli malzemeler, obsidyen, tuz, tekstil ürünleri ve diğer ham maddeler bu ticaret yollarından alınıp satılan ürünler arasındaydı. Obsidyen, Maya medeniyeti için önemli bir ticaret malzemesiydi. Kesici araçların yapımında kullanılan obsidyen, farklı bölgelerden getirilerek ticaret yapılmıştır. Obsidyen ticareti, farklı bölgeler arasında ekonomik etkileşimi arttırmıştır. Maya ekonomisinin temelini tarım oluşturmuştur. Mısır, fasulye, biber, çikolata, vanilya ve başka bitkiler Maya halkının ana besin kaynaklarıydı. Tarım, geniş alanlarda ve teraslı tarım yöntemleriyle yapılmıştır. Ticaret, Maya toplumunda sosyal statüyü belirlemede önemli bir rol oynamıştır. Değerli malzemelere sahip olanlar genellikle daha yüksek statüye sahip olmuşlardır. Ticaretin kontrolü, kent devletlerindeki elit sınıfların gücünü arttırmıştır. Maya medeniyeti genellikle takas yöntemiyle ticaret yapmıştır. İhtiyaçlarını karşılamak için genellikle ürünlerini değiştirmişlerdir. Altın, kuş tüyleri ve kakao gibi değerli malzemeler bazen takas aracı olarak kullanılmıştır. Ticaret, tarih boyunca farklı kültürler ve toplumlar arasındaki etkileşimi arttırmıştır. Yabancı malzemeler ve fikirler, sanat, dil ve yaşam tarzında çeşitliliği teşvik etmiştir. Bu etkileşim, Maya medeniyetinin zengin kültürel dokusunu oluşturmuştur. Maya medeniyeti kendine özgü ve karmaşık bir yazı sistemine sahipti. Bu yazı sistemini çözmek, Maya kültürü ve tarihi hakkında derinlemesine bilgi sağlamıştır. Maya yazı sistemi logogramlar ve fonogramlar içerir. Bu semboller genellikle dikili taşlar, tapınaklar ve diğer yapılar üzerine kazınmıştır. Kitabeler, dikili taşlar üzerine kazılmış yazıtlar ve resimlerdir. Bu kitabeler tarihi olayları, kraliyet soyunu, dini ritüelleri ve diğer önemli bilgileri içerir. Kitabeler, Maya şehirlerindeki ana meydanlarda ve tapınaklarda bulunabilir.
Birçok Maya kitabesi bir dizi ana gösterge içerir. Bu ana göstergeler genellikle hükümdarların adlarını ve soy bilgilerini belirtir. Hükümdarların taç giyme törenleri, zaferleri ve dini ritüeller gibi olaylar ana göstergeler aracılığıyla kaydedilmiştir. Maya yazı sistemi genellikle sol üst köşeden başlayarak sık sık iki sütun halinde okunan bir yazım yöntemine sahiptir. Yazının okunuşu sembollerin ve gliflerin kombinasyonlarına bağlı olarak değişebilir. Yazılar genellikle soldan sağa, yukarıdan aşağıya ve bir çeşit Z şeklinde okunabilir. Maya yazı sistemi uzun bir süre boyunca çözülemedi. Ancak 20. yüzyılın ortalarından itibaren epigrafi uzmanları ve arkeologlar gliflerin birçoğunu çözmekte başarılı olmuştur. Bu çözümleme çalışmaları Maya tarihi, mitolojisi ve günlük yaşamı hakkında büyük bir anlayış kazanmamıza yardımcı olmuştur. Popol Vuh, Maya kültüründe önemli bir kutsal metindir ve yazılı bir formda günümüze ulaşan en eski Amerika yerli metinlerinden biridir. Bu metin, Maya mitolojisi, yaratılış hikayeleri ve tarihi olayları içerir. Popol Vuh ve diğer kutsal metinler, Maya yazı sistemi üzerindeki çözümleme çalışmalarında önemli rol oynamıştır. Maya yazı sistemi ve kitabeler, Maya medeniyeti hakkında derinlemesine bilgi edinmemize olanak tanır. Bu yazılı kaynaklar, tarih, din, politika ve kültür gibi birçok yönü aydınlatmaktadır. Maya medeniyetinin çöküşü klasik dönemin sonlarına doğru ve milattan sonra 900'lerde gerçekleşti. Bu çöküş bir dizi karmaşık faktörün birleşimi sonucu meydana gelmiştir. Bir teoriye göre milattan sonra 800'lerde bölgesel iklim değişiklikleri Maya medeniyetinin çöküşünde etkili olmuş olabilir. Uzun süreli kuraklık dönemleri ve tarım için uygun olmayan hava koşulları su kaynaklarındaki azalmaya neden olmuş olabilir. Maya şehirleri klasik dönemde büyük nüfuslara ulaşmıştı. Aşırı nüfus, tarım arazilerinin aşırı kullanımına ve doğal kaynakların tükenmesine yol açmış olabilir. Birçok Maya şehri arasında rekabet ve savaşlar Maya medeniyetinde içsel çalkantılara neden oldu. Sosyal huzursuzluklar ve hükümetler arası çatışmalar çöküş sürecini hızlandırmış olabilir. Ticaret yollarındaki güvenlik sorunları özellikle karayolu ticaretini zorlaştırmıştır. Bu, Maya şehirlerini dış dünya ile izolasyona sürüklemiş ve ekonomik baskıları arttırmış olabilir. Hükümetler arası çekişmeler, elit sınıflar arasındaki rekabet ve sosyal huzursuzluklar, Maya medeniyetinin içsel zayıflıklarını oluşturmuştur. Yönetimdeki bozukluklar ve siyasi karışıklıklar çöküşü hızlandırmıştır. Dini ve kültürel değişimler çöküş sürecinde etkili olmuştur. Geleneksel inanç sistemlerindeki değişiklikler ve güç dengelerindeki kaymalar toplumsal yapıyı zayıflatabilir. Çöküş süreci boyunca birçok şehir terk edilmiş ve ormanlarla kaplanmıştır. Ancak bazı Maya yerleşimleri çöküş sonrasında da varlıklarını sürdürmüş ve Maya kültürünü devam ettirmiştir. Maya medeniyetinin çöküşü bir dizi faktörün karmaşık etkileşimi sonucunda meydana gelmiştir ve bu dönemde yaşanan olaylar araştırmacılar arasında hala tartışma konusudur.
Maya medeniyeti karmaşık bir sosyal yapıya sahipti ve toplum farklı sınıflar, meslek grupları ve sosyal roller arasında çeşitliliği içeriyordu. Maya toplumunda en üst düzeydeki sınıf hükümdarlar ve soylular tarafından oluşturulan elit sınıftı. Hükümdarlar, aileleri ve yakın danışmanları, toplumsal ve politik kararları yönlendiren liderlerdi. Elit sınıf genellikle zengin toprak sahiplerini ve ticaretle uğraşan aileleri içeriyordu. Rahipler, Maya toplumunda önemli bir sosyal sınıf oluşturuyordu. Dini ritüelleri yönetmek, takvimleri yorumlamak ve tanrılara sunular yapmak gibi görevler rahiplerin sorumlulukları arasındaydı. Rahipler, bilgi sahibi olmaları ve dini ritüelleri doğru bir şekilde gerçekleştirebilmeleri nedeniyle toplumda saygı gören bir sınıftı. Orta sınıf, ticaret, zanaat ve diğer meslek gruplarından oluşuyordu. Tacirler, zanaatkarlar, tarım işçileri ve diğer meslek grupları Maya ekonomisinin çeşitlenmesinde önemli bir rol oynadı. Bu sınıf hem kentsel merkezlerde hem de kırsal bölgelerde yaşayan çeşitli toplulukları içeriyordu. Maya toplumunda savaş esirleri ve borçlular arasında köleler bulunuyordu. Köleler genellikle tarım işlerinde, inşaatlarda ve hizmet sektöründe çalıştırılıyordu. Kölelik durumu genellikle sınıfsal bir konumdu ve kölelerin sosyal hareketliliği sınırlıydı. Maya toplumunda sosyal hareketlilik kısmen sınırlıydı ancak bazı durumlarda mümkündü. Özellikle başarıyla savaşan bireyler veya öne çıkan bilgelikleriyle tanınan rahipler sosyal statülerini iyileştirebilirlerdi. Ancak genellikle sosyal sınıflar, aile geçmişi ve doğuştan gelen statüye bağlı olarak belirlenirdi. Maya toplumunda her bir bireyin belirli bir toplumsal rolü ve görevi vardı. Bu roller cinsiyet, yaş, meslek ve sınıfa bağlı olarak değişiklik gösterirdi. Toplumun işleyişini sağlamak için belirli kurallar ve beklentiler vardı. Maya toplumunun sosyal yapısı, çeşitli sınıfların ve grupların bir araya gelmesiyle oluşan karmaşık bir sistemdi. Bu sosyal yapı, medeniyetin günlük yaşamını ve kültürel dokusunu derinlemesine etkilemiştir. Ve işte Maya medeniyetinin derinliklerinde geçirdiğimiz bu anlamlı yolculuğun sonuna geldik. Umarım siz değerli dinleyicilerimizle geçirdiğimiz bu zaman Maya medeniyetinin zenginlikleri ve gizemleri hakkında yeni bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olmuştur. Maya halkının matematikteki ustalıkları, gökyüzü gözlemlerine olan ilgileri ve etkileyici dini ritüelleriyle ne kadar sofistike bir medeniyet olduğunu gördük. Onların takvimleri, zaman anlayışları ve yazı sistemleri sadece kendi dönemlerinde değil, günümüzde bile büyük bir hayranlık uyandırıyor. Unutulmaz dikili taşları, tapınakları ve şehir merkezleri ile Maya medeniyeti hem mimari hem de sanatsal anlamda büyük bir miras bıraktı. Ancak aynı zamanda iklim değişiklikleri, sosyal çatışmalar ve diğer karmaşık faktörlerle şekillenen bir çöküş yaşadı. Maya medeniyeti hala pek çok soru işareti barındırsa da onların bıraktığı kalıcı etkiler günümüzde bile Orta Amerika'nın kültürel zenginliğini etkiliyor.
Bu antik medeniyeti anlamak, tarihsel bağlamda daha geniş bir anlayış geliştirmemize ve dünya tarihine daha derinlemesine bir bakış atmamıza olanak tanıdı. Katılımınız ve ilginiz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Maya medeniyeti ile geçirdiğimiz bu anı unutmayalım ve tarihle dolu yolculuklarımıza devam edelim. İyi günler.